Bu serada Tekinlerin dövdüğü adamın meftunlarla ne alakası var?
Ya o adam bizim emniyet sibobumuz Hurşit. Eğer bu adam Haşmet'i meftunların talimatıyla vurmak istediğini söylerse o zaman masada kimse bizi yargılayamaz.
Sonuçta Hızır Reis'ten habersiz iş yapmışsınız. Dayak yiyen adamın konuşması mı sizi kurtaracak?
Ya sen bize sektöre niye yeni başlamışız gibi konuşuyorsun Fahri? Bu adamlar benim abimi öldürmeye kalktı. Biz de misilleme olarak cevap verdik. Doğal olarak bizden ölen yok, bunlardan var.
Sen bunları Hızır Reis'e anlattın mı?
He, anlattım.
Ne dedi?
Ya ne diyecek? Feyyaz ölümünüzü isterse benim verecek bir cevabım yok dedi.
Biz de verecek bir cevabı olsun diye işte bu Selim denen adamı tuttuk getirdik buraya. Bu masanın bazı kuralları varmış. Kimse kimseye sıkmadan biz de sıkamıyormuşuz. Bu lavuk konuşunca mesele çözülecek yani bu.
Peki reis bu adamı aldığınızı biliyor mi?
Hurşit, sokakların da bazı kuralları var. Öyle her şeyi her yerde konuşmazsın. Adamı alırsın getirirsin, konuşursa konuşur, konuşmazsa öldürürsün.
Fahri reisten gizli bir iş daha yapmayın dedi.
Siz ne taktınız kurallara? Adamın nişanlısının yeğenini evinin önünde öldürdünüz. Bu işte ne yapsanız yırtamazsınız.
Hadi geçmiş olsun babam. Selim her şeyi itiraf etti.
Aslan Tekin'im benim. Ağzından Feyyaz'dan talimat aldığı çıktı mı?
Bülent yok mu dayak yiyen? O organize etmiş her şeyi. Talimatı da o ölen çocuk getirmiş Selim'e.
Tekin, bu Feyyaz'ın ismi geçmedi mi yani bir yerde?
Vallahi Besat Reis, Tefo ile benim bütün ısrarlarıma adam bu kadarını söyledi. Ama bence sizi görse işin içine Feyyaz'ı da katar, halayı da katar.
Adama yalan konuşturacak haliniz yok herhalde.
Burada şimdi dediğinizi söyler. Ama yarın yüzleşmeye götürdüğünüz zaman reise başka türlü konuşur. Siz suçlu çıkarsınız.
Doğru söylüyor. Bunların alayı dönek. Bu Feyyaz ne ki adamı ne olsun? Tekin, getirin olan biteni burada yüzümüze söylesin, Fahri ile Hurşit de şahitlik etsin.
Hadi.
Sorması ayıp. İlyas ne diyor bu işe?
Ne diyecek? Teşekkür edeceğine çok yanlış dedi.
Niye teşekkür edeymiş?
Ya niye etmesin? İlyas zaten bu evliliği istemiyordu. Ha bu saatten sonra biz ölürüz kalırız onu bilmem. Ama sonuçta bu düğün olmayacak.
İlyas sana ayıp etmiş Behzat.
İlk ayıbı değil nasılsa Fahri, alıştık biz.
Şş. Kaldır kafanı. Buradaki herkesi görüyor musun? Sana şahitlerin huzurunda soruyorum. Şimdi burada net konuşacaksın. Haşmet Façalı'yı öldürme talimatını Feyyaz Meftun mu verdi sana? Sallama lan kafanı, cevap ver.
Selim, bak beni ayağa kaldırma, sana yapmadığın şeyleri de söyletirim. Benim tepemin tasını attırma, konuş. Abimi öldürmeyi sana kim emretti? Son kez soruyorum, yoksa Tefo kafana sıkacak.
Dinçer Meftun.
Benim istediğim cevap bu değil.
Ne yaptın lan sen? Lan niye sıktın adamın kafasına?
Babam Behzat Reis sık dedi.
Lan kim sıktı dedi bu kadar adam, biz duymadık, sen nereden duydun onu gerizekalı?
Son kez soruyorum dedi işte o zaman babam.
Ulan Tefo. Oğlum Behzat Reis soracağını sordu da. E babam da soru soracaktı.
Ben yanlış anlamışım babam, çok özür dilerim. Bir daha yapmam.
Tekin al bunu çıkar dışarı. Elimden bir kaza çıkacak.
Hurşit, ben bir süre bunun öldüğünü gizleyeceğim.
Ne yapacaksın? Kokmuş ölüsünü mü göstereceksin şahit diye?
Ya öldüğünü söylemeyeceğim. Soran olursa sizin adamı sakladığınızı söylerim.
Ulan gizli işlerinize bizi de bulaştırmayın.
Allah Allah. Açmayacaktın o zaman kapıyı bize. Biz öldürdük, siz gömeceksiniz. Artık suç ortağıyız. Bitti gitti.
Ben kimseyi gömmem.
Allah Allah. Bu da adam vurmaya bir şey demiyor. İş gömmeye gelince gömme.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.